Merhaba arkadaşlar. Bugün sessiz başladık güne ama çünkü bu polis merkezi var ya, bu polis merkezi. Eşeğoğlu eşek polis merkezi bize uçmaya emretti. Evet. Ben de kapıları açtım böyle uçmak daha kolay olur diye. Kapıları açtım. Basa kaçacağım şimdi. Ulan bu oyun, ben bu şeyi oyuncusuna da neyse. Hadi gidelim. Git. Hadi gidiyorum, bay bay. Arkadaşlar gidelim. Bak ya, polis de beni kontrol ediyor işte öyle şey. Bir de diyorlar ki biz seni yakalayamayalım. Aa, uçtum. Oldu mu? Ah. Ah, şeyini de aldım. Çok güzel değil mi? Ah, öldüm. Sen çok noobsun. Tamam. Şey oldu ışıkları ya. Lan ne oluyor? Aha. Para geldi. Ne? He, bana para vermişlerdi yapmam için. Verdiler. Şimdi emeklerini karşılamadım. Tabii kendimi öldürdüm yani 5 kere. Bir kere bunun için. Evet, bununla bir ev alalım ya. Hatta ben bir apartman almayı düşünüyorum. Villa mı apartman mı? <clears throat> Villa mı apartman? Ben apartman diyorum lan. O yüzden paramı da kazıyorum lan. <clears throat> Bunlar olmasa var ya. Bunlar. Oha, yavaş yavaş. Oha. Dört teker üstünde bir de boğulmadan. Aha. Aha. Hapsolduk. Hapsolduk arkadaşlar. Bir de bir şey attılar. Bir de meclisi karşılığını size vereceğim. Söz. Aha, polis. Ben ona. Oo, görünmüyordu. Beni göremez. Neyse. Hayır. Ve. <laughs> Polis başıma takılacak ama. Neyse.
Lan. Lan burada para varmış. 5 saattir karıklıyorum parayı. Burada da varmış ev. Ha, yokmuş yokmuş. Neyse. Ben bu ev bakacağım da. Satılık bir ev yok. Aha. Evime bir şey. Telefonum ya. Güzel telefonum benim. Ben çıktığım gibi telefonu alayım. Aldım. 3000. 3 garajlı bir evmiş galiba bu aynı. Buymuş galiba. Gezelim bir. Lan. O ne? Lazer şey. Alırım gitti. 3 garajlı. Ben bu arabayı önce bir park edeyim. Over of house. Lan telefonda bildirim geldi. Param gitti diye. Lan ya üşüyorum da. <laughs> Arkadaşlar evi aldım. Güzelmiş. Güzel, sevdim. BMW 8'imiz kral diye. Onu en ortaya park ettim değil mi? Bakayım. Tamam. Bakalım. Lan ne oluyor, evimizden yeni başladık. Aynen. Heh, tamam. Ben arabamdan bir çıkayım. Ben arabaya kapattım. Arabaya kapattım, nasıl göstergesi var ya. Bu nasıl bir teknoloji şeyler ya. Bunu da iyi yaptırmışım ha. Kaputta. Ne verdi ben var burada? La ben burada. Buraya giren hapsoldu sonsuza kadar. Haberiniz olsun yani. Lan atom bombası mı? Ama oha. Ya oha ya. Burada kim var? 5 bölü 5 6. 5 bölü 5 kaç eder? A 1, B 2, C 3, D 31. Lan ne diyor ya bu, küfür ediyor bu kadar. Aha lan. Aha. Saklanmayız. Lan ne oluyor? Lenne.
Bu ne lan? Lan dışarıda kapı çakmayın lan. Allah'ım. Lan garaj kapansana. Eve hırsız gelecek yemin ederim. Bum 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 diyorlar ya. Yemek dur mutfak. Aa pencere sigara sigara. Uuu. Ya burada içip çay içerim ha. Neyse. <laughs> Evet, bugün de herkes dışarıya kapanma şeyi yapmışlar. Oha bu ne? Bu ne? Ne diyor? Telefonundan bilgili. Ne? Lazer şeyi verdi. Sarı sarı. Lan benim adım Samyar, ne diyor? Neyse. Bu mutfak, ben burada yemek yaparım. Neyse. Yatak odası yok mu bu evde ya? Lan üst kat olsa hiç kötü olmaz ya. Uuu. Evet, burada saklanırım ki. Manzaraya bak be. Dün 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 yapıyorlar resmen. Arkadaşlar ben bir taksi alıp arabamın yanıma gideyim ya. Evet. Ben bir polisi arayayım da. Arkadaşlar ben bir polisi arayıp da bu insanların şeyi dışarı yapmasına izin versinler deyip geliyorum. Aa, tamam. Bay bay. Tamam. İyi. Artık giderim. Taksi alırım. Taksi bekliyoruz. Araba geldi. Lan ne ara? Şşt, şşt. Taksi olur musun lan sen? Şşt, şşt. Lan bana çarpacaksın. Bu çocuğu. Aa taksi. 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 Arkadaşlar ben evime gidip geliyorum. Bu taksi geliyor. Hadi arabalarımın yanına gidip geliyorum. Arkadaşlar taksi beni bıraktı da beni çekmemi kendisini çekmesini istemedi. Ama eyvallah parasını verdim. Garajım benim be. Ay maşallah. Ay kafam kırıldı. Allah'ım ya kafam kırıldı. Bu arabamla giderim valla. Canavar arabamla biraz daha gezeceğim arkadaşlar. Allah. Araba da basıyor. Uy. Uy.
Hey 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 hey. Ulan ya. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? 20 aboneye özel, bakın 20 diyorum. 20 aboneye özel gidip para kasıp Bugatti Veyron'u satın alacağım. Hadi bakalım. Dur, bu taraftaydı, unutmuşum. Buraları da uymayayım yap. Kır. Lan direkt, direkt, direkt. Direkt kır. Arabaya çarp. Bana bir şey olmaz, ben deliyim. <laughs> Lan. Ayakkabısı. Uçurma beni eşeğoğlu eşek. Oh, oh, oh. Merhaba, merhaba kardeş. Hayırdır lan? Diyen bu arabamız. Hey hey. Lan arkadaşlar, ben bu sefer de kendim yürüyüp gideceğim. Diğer arabama. Hadi. Ben onların yanına yürüyüp geliyorum. Ne oluyor? Neyse ben onlara yürüyüp geliyorum. Aa, polis merhaba. Huh, huh, huh. Bu yediğini sen yine. Ölüyorum. Araba sürecek halim yok. Ya kapı açalsana. Nannini nannini diyor. Ya hala şarkı söylüyor. Ağzına söylüyor. Aa, direkt gel. Uyuyalım. Aa, aa, çok yorgunum. Aa, araba bozuldu. Araba bozuldu. Araba da gidiyor. Araba bozuldu. Araba gitmiyor. Araba bozuldu. Araba bozuldu. Test. Aa, gitmiyor. Tamir edelim. Aa, kapandı kendisi. Ana. Benzin mi bitti? Allah'ım. Ne oldu sana? Bir bastım. Yok, yanımda uyuyacağım ben.
Aa, gidiyor mu? Gidiyor. Gidiyor. Aa, yüzle gireceğim ben buraya ve bu eve de çarpacağım. Puh. Öyle kapı açıl susam açıl. Aman. Çok yorgunum. Ne kadar yürüdüm be. Aa, bir dahaki sefere sizi sıkıltacağım. İntikamımı alacağım. Ben daha diyor ki arabamın garajına çıkarıyor. Şöyle baktım be. Aha. Ben uyumaya gidiyorum. Arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay. İyi geceler.